Merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Günaydın.
Nasılsınız? Bugün size çok eğlenceli Barbie videosu çekeceğiz. Ey sevgili takipçilerimiz, nasılsınız? İyi misiniz? Yorumlara yazın. Bizi izlerken eğleniyor musunuz?
Evet.
Değil mi Lina?
Evet.
Ken, Ken neredesin? Barbie market.
Buradayım. Buradayım arkadaşlar.
Barbie sen neredesin?
Ben de buradayım.
Ha, görünüyor musun Barbie? Bilmiyorum.
Hello.
Hello.
Ay benim bugün marketim var. Market açtım. Marketimin ilk açılış günü bugün. O yüzden e, Ken'le Barbie'yi davet ettim. Marketime gelecekler. Bakalım.
Hangi ürünlerde indirim var?
Evet.
Hepsinde. Hepsinde indirim var. Bütün ürünlerimizde.
En yüksek indirim kaç?
Ben...
Yüzde kaç?
Yüzde elli. Yüzde elli.
Aa.
Yarı yarıya. Yüzde elli.
Yüzde yüz elli.
Yüzde elliden fazlası zırnık koklatmam. <laughs> Yüzde elli indirim var. Yanında belki birkaç tane eşantiyon verebilirim.
Tamam. Oldu şimdi oldu.
<laughs> yirmi saate de satıyorsun geliyorum da.
Bana böyle şeylerle gelin.
Ha, yılbaşı harcını.
Bedava ürünleri çok severim.
Ay market arabalarımız burada. E, alabilirsiniz.
Ben büyü alacağım.
Evet.
O zaman ben de bunu alayım Barbie.
O küçük ama.
Olsun, ne yapalım artık, idare ederiz.
Biraz belini bükmen lazım. <laughs> Ken. <laughs> Evet. Evet, burada meyve sebze, işte pastadır vesairelerimiz var.
Ben bir tane şu elmadan.
Bu istediğinizde evinizin eksiği gediği
Ya ben
Ay.
neyse.
şundan alayım.
Ay düşürdü, parasını alırım. Düşürdü Barbie.
Bir şey olmamış, bir şey olmamış.
Ya düşürdüğünüzü alın. <laughs>
Ben de makarna alayım.
Hmm.
Ya sen...
Şu havlu kağıtlarda indirim var.
Tamam, havlu kağıt da alayım.
Ee, Barbie ile fotoğrafınızı çerçeveye koyarsınız. Şöyle bir şey alır mısın? Barbie biraz ortaya gel.
Geldim geldim.
Ya Barbie bu kasiyer de bize her şeyi kakalamaya çalışıyor ya.
Aa, benim işim bu, kakalamak. <laughs> Ay. Aa, çerçeve alır mısın Barbie? Kendi fotoğrafınızı koyarsınız. Anınız olur güzel şöyle.
Kendi sepetine koy.
Kendi sepetine koyayım. Aa Barbie, burada lahmacun küreği var. Ken e, seni üzdüğünde şöyle kafasına bir tane, bak örnek gösteriyorum, vurursun. <laughs> Ken acıdı mı?
Acıdı ya.
Aa pardon, çok göstermek için teşhir olarak kullandım. Ken kusura bakma. İster misin?
Şu limon da çıkmıyormuş.
Lahmacun küreği ister misiniz?
Kendi sepetine koy.
Bu da yüzde elli indirimde.
Şu limonu çıkar.
Almayalım, almayalım.
Ya alın alın. Aa, ya alsanız da.
Almayalım arkadaş, almayalım.
Aa, yüzde elli indirimli diyorum, alsanız da ya. Aa, aa, şöyle attım. Aa, şurada tencere var, yemek piş. Barbie biraz şöyle ortaya gelir misin?
Ben şu başka bölümlere de bakayım.
Ben bir tane kolye alacağım.
Barbie sen de şu bölüme gel. Şuradan şöyle aynı şekilde market arabanı şöyle. Sen de oradan dolaş gel Barbie. Barbie oradan dolaş gel Ken gibi.
He, bu da anlamıyor laftan ya Barbie. Ken, Ken, Ken duyuyor musun beni? Bu Barbie'ye nasıl laf anlatıyorsun sen ya? Hiçbir laf anlamıyor ya. İki saattir şuradan dolan diyorum, dolanmıyor. Ken.
Göbeğim çatlıyor. Göbeğim ne yapayım?
Ah, göbeği çatlıyormuş. Kasların yani, göbeğin değil senin. Kasların var. Kasların çatlıyor değil mi? Ken. Ay bu Ken de çok suratsız ya. Barbie sen buna nasıl laf dinletiyorsun? Hiç cevap vermiyor. Öf.
Bir tane şu
Ben Barbie'den
Hayat ener
kameradan alayım.
başkasına gülücük dağıtmıyorum.
bunların.
Ben Barbie'den başkasına gülücük dağıtmıyorum.
Oo, sizin hayat enerjiniz bitmiş be.
Ben bir tane kamera alayım.
<laughs> O kamerayı öyle koymayın.
Bir tane kamera alayım.
Her gülene gülseydik evimizin yolunu bulamazdık.
<laughs> Doğru, haklısın be Ken. Kamera yalnız öyle çizilir. Kamerayı öyle koymayın. Sen bu kaç para biliyor musun Barbie?
Ne de, neye koyacağım?
Ya Barbie ne yaptın sen?
Aa, kamerayı al.
Arabayı doldurmuşsun.
Bütün ne var ne yok al. O kamerayı Ken elinde tutar mısın? Aa, bana vuruyor.
Hayır.
Sen kimsin bana vuruyorsun? Bura benim marketim.
Ne?
Ee, şöyle bir çam ağacımız var.
Hayır almıyorum. Bir daha onu da verirseniz gelmeyiz.
Çam ağacımız.
İstemiyoruz.
Aa, bana ne gelmeyin.
Ya düştüm ya.
Aa.
Gidin şuradan.
<laughs> Ay bu da çok sakar ya. Barbie evde de böyle sakar mı Ken?
Şeker.
Sakar değil mi? Hmm. Donat yer misiniz? Bak donatın kullanma tarihi bugün son, bitiyor. <laughs>
Biz tarihe yaklaşmış ürünleri almıyoruz.
Aa, ama daha geçmemiş. Yarın yani bugün bu gece on ikide bitiyor.
Kendiniz yiyin onu, siz yiyin.
Aa, ama bedava vereceğim, bedava. Bedava diyorum, bedava Ken. Bedava bedava.
Senin sepetinden bir şeyler alayım mı?
Şöyle koyayım. Ey, neler aldınız? Hadi ödeyelim artık. Öde.
Ben
Patlamış mısır patlattık marketimizin açılış yıl dönümü için.
Hadi hayır hayır istemiyorum.
Ee, yer misiniz? Al bir tane Barbie patlamış mısır ye.
tamam.
Bedava olursa alırız.
Ben
Bedava değil, parayla tabii ki de.
Yok almayalım, bırakalım.
Bizde bedava ne var?
alacağım, alacağım.
Ya bir daha ben gelmeyeceğim bu markete.
Aa, marketin sepetlerini boşaltmışsınız.
Aldım.
Marketinde ürün kalmadı. Siz ne yaptınız? Ee, bir tane düğün pastam vardı böyle. Dün e, akşam düğün olmuş.
İstemeyiz.
Düğünde kavga çıkmış. O yüzden pasta e, kesilmeden buraya geldi. Biz de aldık. Belki birine satarız, kakalarız diye. Ken ister mi?
Hayatım bu ne biçim bir market?
<laughs>
Toplama market herhalde burası.
Ay, pasta, e, düğün pastanız yoksa e, verebilirim.
Biz bizim biz pasta ol bizim bizim doğumumuz demişim.
Düğününüz oldu mu sizin ya? Ben bilmiyorum. Sevgili misiniz sizin?
Bizim düğünümüz oldu bile.
Oldu mu? Aa, tüh, bunları da satamadım bu pastayı. Kime satarsam artık.
Hadi artık kasaya hayatım.
Hadi gelin bakalım.
Oradan gel.
Şuradan şöyle.
Barbie oradan gel.
Yok, kocasının yanından gelecek illa. İlla kocasının yanından gelecek. Gel hayatım gel. Şu tarafa gel.
Yani
Hmm.
ben
Hemen açalım kaçalım kasamızı.
bir tane.
Evet, verin bakalım arabayı şöyle yanıma.
Ben
Evet, bir de siz Ken boşa durma, şuna doldur verdiklerimi. Aa.
bir de bu var. Donaklı.
Hmm. Ay,
Aa hayatım benim de telefonum çalıyor. Evet devam edelim.
<laughs> Hemen şöyle Ken al. Al Ken. Ay bu Ken de çok yavaş.
Hayatım şöyle bir şey yapacağız. Çantaya gerek yok. Buna koyalım. Bu arabada okuttuklarımızın...
Hayır. Hayır.
Barbie her şeye çok karışıyorsun.
Barbie kocanın sözünü dinle kocanın. Aa.
Bak bu kasiyer zaten bana göz koydu.
Ben ben boşalt. Ben koyayım. Ver bana o sepeti.
Tamam sen de arabadan al koy. Al Barbie al al.
Ben koyayım.
Ne çalışkan kız bu ya.
Sen
Bu kız ne çalışkan böyle. Ken çok şanslısın. Aa, sana da göz koymadım bu arada. Şöyle.
Hanımefendi biraz yavaş atar mısınız? Kırılıyor.
Aa, atıyor muyum ben? Çok özür dilerim.
Böyle atan kasiyerlerden nefret ediyorum.
Aa,
Biraz nazik nazik koyun.
şaşkınlıktan onlara geçirdim kasadan. Hanımefendi, Ken, Barbie konuşamadım.
ben size buraya koyuyorum.
Allah Allah.
Geçen Migros'ta bir tane adama denk geldim. Cipsleri, krakerleri, bisküvileri, kırılacak şeyleri alta koydu. Üstüne de süt, kola, ağır dondurma ne varsa hepsini doldurdu. Dedim bu alttaki kalan her şey kırıldı.
Geçirdim. Şunu da bunu alıyorsunuz değil mi? Tarihi son gündü.
Ya tamam alalım, köpeğimize veririz.
Tamam. Tamam.
Şurada bir yapalım.
Yılbaşı, yılbaşı ağacı bedava.
İstemiyorum.
Yılbaşı ağacı bedava.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Bedava diyorum ya.
Ya istemiyorum.
Ya Barbie sen ister misin?
Hanımefendi bak bir daha gelmeyeceğim böyle.
İsteyim.
Hayır.
İster misin? Ama, ama koca,
Hayır.
Yükleyip
Hayır.
ama kocan aldırmıyor. Ben de hadi
Hayır.
yükleyip getireceğim.
hadi geçeyim kasadan.
Hayır. Hanımefendi bir daha gelmem onda.
Ay bu ne cins bir Ken.
Barbie.
Seni aa, ben ben bu Ken'i böyle bilmiyorum.
Ben de seni...
Aa, hamburger e, etinin S K T'si geçmişti. İster misiniz?
Ay.
Tamam bunu da veriyorum. Köpeklerinize verirsiniz.
O bedava mı?
Yok köpeğinize verin diye verdim. Bedava değil tabii ki de. Aa, hadi tamam.
Biraz daha var sepeti.
Ee, bin.
Okut, okut, okut hepsini okut.
Ay.
Ya ben bu ne?
Hii, kameraya düş.
Ya atmayın hanımefendi, anlamıyor musunuz?
Aa, bura benim marketim.
Ay.
İstediğimi yaparım.
Vallahi seni gıdıklarım ha.
Aa, Barbie'ye bak çirkefleşti.
Ben ona buna benzemem.
Ay.
Seni şikayet ederim vallahi.
Marketimde dövecekler beni.
Ben bir daha Barbie hayatım ben bir daha buraya gelmeyeceğim. Bu ne biçim market?
Ben geleyim, sen gelme, sen gelme.
Ne yapıyorsun hanımefendi okutmadan?
Okuttum okuttum dur.
Ya olmaz.
Ya okuttum okuttum.
Ya olmaz.
Ya Ken.
Ya okut.
Gel seni de okutayım. Şu sepeti de vereyim bari.
Allah Allah. Ya arkadaşlar bu ne biçim bir kasiyer? Ben böyle bir kasiyer görmedim ya.
Ee, paramı alayım. Paramı alayım, paramı alayım. Ken paramı alayım. Ee, beş bin lira, beş bin lira.
Ne kadar tuttu? Ne beş bin lirası ya?
beş bin liralık ürün almışsınız. Ben ne yapayım, aldıklarınız orada. Aa, beş bin lira.
Yani o beş bin lira çok. dört bin lira veririm yeter.
Hayır beş bin lira. Yılbaşı ağacını da geçtim.
dört bin lira veririm.
Yıl, yılbaşı ağacı zaten iki bin lira.
Hayır.
Yılbaşı ağacını da geçtim. Aa, neyse tamam yılbaşı ağacı.
Hanımefendi şunu iptal et. Okut.
Tamam iptal ediyorum. Dıt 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 dıt. Anahtar, anahtar kim neydi? Anahtar. Neyse buradaymış anahtar.
Tamam, üç bin lira.
Bir...
Ver paramı ver. Çabuk paramı ver.
Şuna bak, ağacı da geçmiş bir de beş bin lira diyor.
Hayır.
Ee, bu sepet doldu.
Al market arabasını al. Al al market arabasını da götür.
Bir tane şu sepeti de doldurayım.
Götür market arabasını istemem. Evinde kirlilerini koyarsın. Götür. Ay Ken ne kadar çok paran var öyle.
Al hanımefendi, şurada iki bin lira var, bin lira daha vereceğim.
Ay sayayım. Nay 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 vay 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 vay.
Ee, bu da doldu.
Ha, tamam.
Al üç bin lira. Haydi.
Tamam.
Ee, o da doldu.
Allah bereket versin.
Ee, o da doldu.
Teşekkürler.
İki sepet doldu. Ben ne yapacağım şimdi?
Al. Bir de on kuruşun e, poşet parası. Tamam.
Ee, ben şimdi ne yapacağım? İki sepet, sepet doldu.
Allah'ım.
Ha, hadi tamam market arabasını alın götürün.
Hadi hayatım hadi.
Hadi. Hadi görüşürüz.
Bir an önce gidelim tamam.
Bir daha gelmeyin. Hadi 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 bak.
Ya hayatım arabayı niye kaldırıyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim.
Sen arabayı ben...
Sen bekle, ben şuraya arabayı getireceğim. O, dur orada bekle.
Gidemediler bir marketimi boşaltamadılar ya. Soyup soğana çevirdiler marketimi.
Bekle ya. Ben
Aa, marketimi yıktın Ken. Bu Ken bayılıyor. Ayakta duramıyor. Niye?
hayatım ben arabayı getiriyorum bekle.
Alın alın ne varsa alın götürün. Al çiçeği Ken. Al karına bir çiçek al. Gözü çiçek görsün. Ken.
Hmm.
Al karına bir çiçek al da gözü çiçek görsün.
Ben o çiçek istemem.
Allah'ım o ne kadar hanımefendi.
Bu çiçeği isterim.
Bedava bedava hadi.
Hay Allah razı olsun.
Ben bu çiçeği isterim.
Hayatım bek.
Aa, çiçek beğenmiyor bu da. Bu da çiçek beğenmiyor. Be.
Hayatım bir an önce şu arabayı yükleyelim. Sen bırak Allah aşkına otur Barbie sen bir şey yapma.
Hadi. Ay gidemediler bir ya.
Tamam.
Ne yavaşsınız.
Sen de birisi gibisin. Hem otur otur diyorsun sonra bir de gidemediler diyorsun.
Ay.
Şimdi azıcık bunu nasıl götüreceğiz? Ay ben nasıl bilemiyorum.
Aman ya ben ne yapayım şimdi?
Gidemiyorlar. Gidemiyorlar. Dök arabanın içine.
Hayatım şunu şuraya dökeyim şöyle.
Aa,
Tamam. Oh. Al arabamı da bir daha gelmem buraya.
Ay bütün reziller. Ay dök.
Barbie, Barbie ne yapıyorsun Barbie?
Ay rezil bunlar.
Ya var, ya var ya bir işi kendin yapacaksın arkadaş. Kadın kısmına yaptırmayacaksın.
Aa sen bana mı laf soktun? Aa bak kendin koyduğunda düştün. Beceriksiz.
Aa, tamam.
Ken. Hadi gidin hadi. Hadi hadi marketin önünü boşaltın.
Haydi.
Hadi kalabalık.
Evet.
Gereksiz kalabalık.
Haydi hayatım.
Hadi bay bay. Görüşürüz Barbie Ken. Bir daha gelmeyin.
Aman bir daha gelmeyin. Bay bay.
Gelmeyin.